Üçüncü düsturunuz. Bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet,
Haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Demek ki haksızlığın içinde de bir ihlas olabiliyor. Haksızlığın içinde de bir ihlas olabiliyor. İhlas yalnız hak sahibi olanlara mahsus bir hadise değil. Hakperest olanlara mahsus bir hadise değil. Kim ihlaslı ise o kazanıyor. İster şerli olsun, ister hayırlı olsun. İster şerde olsun, ister hayırda olsun. Ne diyor? Tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. İmtizaçkârane ittihat gittiği zaman manevi hizmet de gider. Maneviyat de gider. İmtizaçkârane ittihat gittiği zaman tenkit etmemek, ihlası bozmamak. Esas iş bu. Haklılık, haksızlık değil. Bir kere kusur arayan mutlaka kusurludur. Buna dikkat edin. Kusur arayan mutlaka kusurludur. Kendinde o kusurun ölçüsü var, kilosu var, gramı var, metresi var ki karşısındakinde onda olduğu zaman tespit ediyor. Suizan ile kendinde olan sui ahlakı başkalarına teşmil etmesin. Suizan ile kendisinde olan sui ahlakı başkalarına teşmil etmesin. Başkalarını o ittihamla ittiham etmesin. O adeseyle ittiham etmesin. Biraz kendisini tutsa o tenkit eden adam, acaba şu işte benim de bana ait de bir kusur var mıdır? Veya işin görmediğim tarafı var mıdır? İşin görmediğim tarafı var mıdır? Bu gibi şeylerde mutlaka hüsnü zan etmek lazım. Şimdi bakıyorsun adam, birisi orada duruyor öyle, duvara dayanmış duruyor. Birisi de almış bir çocuğu dövüyor. Sen de görüyorsun. O döven adamdan ziyade o duran adama kızarsın. Dersin ya müdahale et daha şey yap da. Bilmiyorsun ki o adamın iki ayağı yoktur.
Bir ayağı yoktur. Duvara dayanmış da öyle duruyor. Onu sen bilmesin. Suizan etme. Acaba onun ona müdahaleye çaresi var mı? İmkanı var mı? Kuvveti var mı? Hali müsait mi? Acaba o kardeşin, o arkadaşın o işi niye öyle yapıyor? Hiç gidip sordun mu? Sen bu işi niye böyle yapıyorsun? Ashab ahlakıdır. Yani giderlerdi söylerlerdi. Sen böyle niye böyle yapıyorsun? Senin bu halini ben gider Resulullah'a söylerim. Başkasına söylemiyor. Gıybet yok, iftira yok. Gider sen bu halini Resulullah'a söylerim. Yani bu kusur arama işi ve ihlası bozma işi de haklılık yoktur. Haklı adam yoktur yani o işte. O işte ihlas bozulmuştur. O ihlas bozulduktan sonra orada haklı, haksız yoktur. Orada ihlas bozulmuştur. Bir beldede fitne var. Orada fitne var. Haklı, haksız yok. Orada fitne var. Bizim mesleğimiz böyle. Risale-i Nur mesleğinden bahsediyorum. Bizde o işin haklısı, haksızlığı aranmaz. Orada ihtilaf vardır. İhlas bozulmuştur. Hiçbir şey olmaz orada. Şuna dikkatinizi çekerim. Mevcuda az olan yerlerdeki hizmet diğerlerinden fazla oluyor. Şimdi isim verip de o kardeşleri nazara vermek istemiyorum. Bir beldede az adam varsa orada hizmet güzel oluyor. Çok fazla da hizmet oluyor. Bu son kurslar hadisesinde bunu çok bariz gördük. Çok bariz. Mesele ihlasta. İhlası bozan adam haklı olamaz. Haklılık yok orada. Orada ihlası bozma var. Ve mesuldur. Mesuldur. Risale-i Nur mesleği bu. Haklı, haksız yok. Orada ihlas bozulmayacak. Bozuldu mu haklı haksız yok. Evet.
Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlâs ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar.